İyi geceler. Maç ertesi. Yani bitmiş maç. İçimizde geçti, bitti. Yani Galatasaray öne geçtiği maçlarda bu kadar gevşemek zorunda mı ya? Nedir bu yani? İdare bile edemiyorlar. İki tane, üç, iki tane, üç tane sakat verdik yani. Biri de tamamladı oyunu gerçi Kaan Ayhan. Ama en son gitti. Kerem'in gitmesi biraz hayrımıza oldu dedim ama yerine giren Zaha da yani kafadan sakat. Nedir o kuru kafa kırıklı herif ya? Zombi gibi suratı var zaten. Yani bir tane topu da al adam geç be adam. O Icardi nedir? Dökülüyor sapır sapır ya. Ya bu takım nasıl bu hale geldi ya? Çok maç yaptık ondan mı acaba? Deformasyon süreci mi başladı? Nedir bu yani? Sonra yeni transfer gelmiş. Sol bek oynatmıyor. Berkan oynatıyor. Berkan'ın orası maden. Golü yedik. Dedim ki kendi kalemize gol attık. Offside varmış bilmem kaç pozisyon önce. Pozisyon gelişiminde zaten ortayı yapan oyuncu o da. Deniz Türüç offside'miş. Hakem iptal etti golü. Ee, VAR'dan gördü. Yani yapacak bir şey yok. Bizim de öyle golümüz iptal ediliyor. Yani ben içim geçti. O golü yesek zaten işimiz bitmiş yani. O maçı çeviremeyiz yani. iki iki biter o maç. Ya bu nedir ya? Okan ne yapıyor? Ben anlamadım. Nedir bu Berkan ısrarı sol bekte? Ne yaptı Berkan sol bekte? Sakın Avrupa Kupası maçında falan Berkan'ı sol bek oynatmaya kalkma yani. Adamı çiğ çiğ yerler, paramparça ederler. Böyle mantıksızlık olur mu ya? Nereye kadar katlanacağız biz bu rezil futbola? Her maç aynı hikaye ya. Yani ya ilk devre kötü oynuyoruz ya ikinci devre çöküyoruz. Yani bu böyle olmaz ki. Golü erken buldu mu Galatasaray oyundan düşüyor. Ne ceza sahasına giriyor, ne top yapıyor, ne top kapıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ben de burada bol bol sövüyorum yani. Açık söyleyeyim. Burada sövemediğim kelimeleri. Yani böyle bir şey olmaz ki. Ömrümüzü yiyorsunuz ya. O kadar şey var. Elinde imkan var. Oyuncu almışsın, korkudan oynatamıyor. Oyuna sokamıyor. Nedir? Köhn, köhn müdür nedir? Köhneyecek diye mi korkuyor? Neden korkuyorsun abi? Niye sokmuyorsun adamı oyuna? Zorun ne kardeşim? Berkan'la olur mu bu iş ya? Ya golü oradan yedik zaten. Berkan'ın olduğu kanattan yedik. Hakemin iptal ettiği golü. Benim için o gol. Yani offside olmasa goldü yani. Ama böyle bir şey olmaz. Bu kadar olmaz yani. Yani Allah'tan offside'miş. Büyük bir şans. Büyük bir şans. Bak şey maçında da öyle oldu. Neydi? Bandırma maçında da öyle. Yani bu nereye kadar gidecek bu takımın bu dökülmesi ya? O Icardi nedir öyle? Hala şeyde herhalde. Latin Amerika'da herhalde. Ona aşkın olayım, meşkin olayım şarkıyla markıyla havaya soktular. Adam şey gibi geziyor ortalıkta. Öbür o Vinicius desen topa dokunamıyor. Önüne veriliyor top. Dokunamıyor ya son dakikada. Dokunamıyor. Bunun ne işi var Galatasaray'da ya? Allah aşkına böyle adamları niye alıyorsunuz ya? Bizim sinirimizi bozmak için mi?
Yani bu nedir ya? Böyle bir rezillik olur mu ya? Herif oyuna geç giriyor. Yani on dakika oyun kendini gösteremiyor. Bir, bir dribling, bir, bir şut atamıyor ya. O nedir o vuruşlar? Mertens biraz gayretliydi işte. Barış Alper gene tek başına tek kişilik ordu gibi adam alıyor. Kendi yaratıyor. Pozisyon hazırlıyor. İlk golde kendi attı. Gene olmaz yerden vurdu, gol oldu. İkinci golde iğne deliğinden e, topu geçirdi. Oradan e, çalım atayım derken düştü kalktı, top Mertens'in önüne gitti. Mertens vurdu, bir daha vurdu. Gol oldu ikinci vuruşunda falan. Yani her bakımdan e, yani ilk e, yarının e, yirmi ile e, kırk arasındaki dakikalar Galatasaray iyi ama yirmi dakikayla bütün maçı nasıl tamamlarsın sen ya? İlk on dakikada yoksun sen. yirmi dakikada yoksun. yirmi ile kırk arası varsın. Ondan sonra hiç yoksun. Hiç yoksun ha. Okan olur mu böyle ya? Bu takım Sparta Prag'a elenir. Ben şimdiden söylüyorum bak. Şimdiden söylüyorum. Bu takım böyle çakma sol bekle bilmem neyle. Bir de Nelson da sakatlandı şimdi. Nelson'un neyi var bilmiyoruz. Herhalde bir kas sakatlığına benziyor. Kerem'in sakatlanması hayırdır diyeceğim ama yerine giren Zaha da hiç zombi gibi sallanıyor sallanıyor. Kayboluyor oyuncunu. Sallanıyor sallanıyor. Kayboluyor. Geçecekmiş gibi oluyor. Geçemiyor. Eziyor topları ya. Bu nasıl bir şey? Bir de açık alan veriyor şey Başakşehir. Yani yürüye yürüye gireceği gol pozisyonuna giremiyor. Evet. Mertens gecenin adamı çocuğuyla oynuyor. <laughs> Ciro çocuğu. Neyse onu gördüm de biraz sakinleştim. Güzel çocuğu var. Ondan sonra e, taraftarla yani iletişim kuruyorlar sahanın içinde. Güzel. Maç bitince üçlü müşlü güzel de bu futbola taraftar daha ne kadar katlanır? Daha doğrusu bu, bu futbolla daha ne kadar maç kazanılır? Böyle böyle olmaz Okan Bey. Olmaz böyle. Ya adam getirtiyorsun, sokmuyorsun oyuna ya. Korkudan sokmuyorsan demek ki o sol bek Berkan ondan daha iyi yani. O kadar mı kötü adam aldınız ya? Ha? O kadar mı kötü adam aldınız? Niye sokamıyorsun adamı oyuna? Dombili'yi niye sokuyorsun? Son dakikada sok işte. O kanattan geliyor adamlar. Sol kanattan, sağ kanattan Davidson'la geliyorlar. Oyuna sonradan girmiş. Alanyaspor'un oyuncusuydu o. Çok iyi bir oyuncu. Kaliteli bir oyuncu. Ee, soldan Deniz Türüç de geliyor. Yürüye yürüye geçiyorlar yani Berkan'ı falan. O şeyi de beğendim. Beşiktaş'tan giden Emirhan'ı da beğendim. Rakipten beğendiğim oyuncular. Dubois oyun kurdu. Yani ortada göbeğe geçti. Yani sağ bek mi sol bek mi derken bir kararsızlık oldu herhalde <laughs> takımın beyninde. Yani hocasında, Çağdaş Atan'da. Dubois'ı merkeze çekti sonunda. Oradan oyun kurdu ki başarılıydı bence. Sonra o da düştü oyundan. Tabii ne de olsa Galatasaraylı oyuncu olduğu için şey orijininden dolayı bir şey var yani. Bir kondisyon sorunu var takımda. Galatasaray'da oynayan oyuncularda da öyle. Ya ilk yarı iyi oynuyorlar ya ikinci yarı. Yani bir, bir atımlık barutları var. Nerede harcayacaklarına karar veremiyorlar.
Ya kardeşim bir takımın bütünlüğü olur. Oyuncu değişiklikleriyle tam tümleşik oynatırsın takımı. Yok. Eyüp Aydın bak haksızlığa uğruyor çocuk. Beğendim. Sonradan girdi oyuna. Oyun içi etkinliğini gösterdi. Tete tam bir kekeme oyuncu yani. Futbol kekemesi. Patır patır eziyor topları. Şey yapıyor. Kerem'i aratmıyor yani rezillikte. Öbür o Vinicius önünden geçen topa dürtüyor ya. Abi, abi bir sağlam vursana, ne yapıyorsun sen ya? Kim almış getirmiş bunu ya? Deve gibi boy var ama içi boş. Tın. Bunlarla biz yani bu, yani bu maç sonu yorumu yapılacak bir yorum değil aslında. Kötü, berbat bir futbol, berbat bir takım haline dönüşüyor. Böyle iyi başlıyorsun. Daha doğrusu iyi de başlamadık aslında. Barış Alper iyi başladı. Takım ayrı bir havadaydı yani öyle. Lay lay lom. Al gülüm, ver gülüm, olmadı, yan gülüm. Ne oluyor ya? Böyle futbol mu olur? İlk yarıda da öyleydi. İlk yirmi yirmi beş dakika. Barış Alper uzun topu hareketlendi. Hani Kerem olsa nasıl ezecek diye düşünürken Barış kendini çok geliştirdi çocuk. Helal olsun. O çocuğun geleceği ve önü açık. Oyun içinde bir de yer değiştirdi. Nelson'un sakatlığından sonra Kaan Ayhan stopere geçince sağ kanada Barış Alper geçti. Orada da başarılıydı. Yani Berkan'ın verdiği açıkları vermedi en azından. Ya rezil bir durum ya. Berkan nedir orada oynatıyorsun sen? Ya ne ısrar ediyorsun bu adama ya? Ne ısrar ediyorsun? Sen sol bek istedin, aldılar işte. Çıkar koy sahaya. Güvenemiyorsan yani o zaman diyeceğim bir şey yok. O zaman transferi yapanlar fosil transfer etti. Futbolcu değil. Fosil mi aldık biz yoksa? He? yirmi beş yaşında bilmem kaç maç oynamış adamı maça koyamıyorsun ilk maçında. Niye? Berkan'a haksızlık olmasınmış. Berkan yediriyordu golü bize. Offside pozisyonundaymış Deniz Türüç orada. Yani orada top pozisyon gelişti. Yani iki maçtır aynı şey başımıza geliyor. Şey offside, onside e, pozisyonları yani yarı otomatik V A R kurtarıyor bizi. Allah'a emanet. Yani bundan sonra V A R'dan fazla şikayet edemeyeceğiz herhalde. Demek ki bizim lehimize de bir şey oluyor. Hakeme gelince hakem bütün ikili mücadelelerde Başakşehir lehine bir standart kayması yaptı. Dakika bir Mertens'in ayağına basıldı. Şey pardon özür dilerim. Mertens bir oyuncunun ayağına bastı ki bence sarı kart doğru orada. Birinci dakika ikinci hareket falan yok. Orada sağla dakika sekiz aynı hareket Mertens'in ayağına yapıldı. O, şey faul vermekle geçiştirdi. Faul devam. Ulan adamın ayağı kırılacaktı. Mertens'e gösterdin kartı. Niye rakibe göstermiyorsun? Ondan sonra birkaç tane saçma sapan kart gösterdi Başakşehirli oyuncuya ama yani orada yani hakemlik nosyonu açısından söylüyorum. Zayıf. Bir de buna iyi hakem diyorlar. Ya gördüğünü çalıyor, görmediğini çalamıyor falan değil bu. Yani bu vasat Türkiye Ligi hakemi. Çok yakında eyyam hakemi olur bu. Biri sanki kulağına bir şey fısıldamış. Bütün ikililerde Başakşehir'i kolla diye.
Tamam mı? Yani Başakşehirliler kendini atıyor yere, hop düdük. Galatasaraylı e, tekme yiyor, devam, oyna devam. Böyle bir şey yok. Bu kadar rahatlık yok. Ama Galatasaray'ın da bu kadar gevşemeye hakkı yok. Hakem ne olursa olsun. Yani kritik hatası yok hakemin. Barış Alper'in şık bir e, centilmenliği var. Gecenin adamı, gecenin centilmeni, gecenin golcüsü, gecenin oyuncusu Barış Alper. Gecenin uyuzu da Okan Buruk. Ya bu nedir kardeşim? Bu adamı niye almadın sen bu sol beki oyuna? Ben şimdi kafamda soru işareti. Demek ki oynayacak durumda değil. O zaman yönetime sormak lazım bunun hesabını. Böyle bir oyuncu niye alıyorsunuz? He? İlk maçta sol bekte adam yok. Sol bek boş. Oraya adam sokamıyor ya şeyi. Sol bek. Orijini sol bek olan oyuncuyu sokamıyor. Niye sokamıyor? Korkuyor. Neden korkuyorsun? Taraftarı sıklar diye mi? Kendi sahanda veremiyor. Deplasmanda daha mı oynayacak sanıyorsun? Ya gidin işinize Allah aşkına ya. Gidin işinize, sabrımı taşırıyorsunuz artık ya. Ya bu sene sanki böyle paldır küldür, langır lungur Fenerbahçe'yi bırakacaklarmış gibi oynuyorlar şampiyonluğu. Her maç böyle pamuk ipli. Gerçi Fenerbahçe de aynı şeyleri yaşıyor, benzerlerini, bu sinir sistemleri şey oluyor ama bizim bir ekstra yükümüz var. Şu iki maçlık Sparta Prag maçları. Arada bir Ankara Gücü maçı var. Rezil bir saha. Böyle benim bu kafam gibi böyle böyle bir sahada bize maç yaptıracaklar. Ulan zaten oyuncular sakatlanıyor. Ee, sezon maç limitini aşmışlar. elli maça gidiyor takımlar. Fenerbahçe ile Galatasaray elli maçı geçecekler bu sezon. Yani bir oyuncunun ortalama kırk maç falan oynadığını düşünürsek Kupa Lig, e bu Avrupa Kupaları ekstra bir yük bindiriyor takıma. Bu da kas dengesini, anaerobik kapasiteyi etkiliyor. Zamanla deformasyon başlıyor. E işte, şimdi sen böyle bir sahada oynatıyorsun. O sahada bir oyuncunun lifi atsa veya kas e, sakatlığı yaşasa kim olacak sorumlusu? Kimse değil mi? Ama sevinen belli. Fenerbahçe. Mesela Davinson'un sakatlığı olduğu o sahada. Oh diyecekler, bak ne güzel adam iki ay yok. Ya senin gibi federasyonun ben ne diyeyim ya. O sahalara böyle maç yaptırıyorsun. Böyle benim bu kafam şeklinde kaç tane saha var bu ligde biliyor musunuz? Bunu da bilinçli takıyorum çünkü parlıyor kafam, gözünüzü almasın diye yani. Ampul kafayız ya. O yüzden yani anlatabiliyor muyum? Rahatsız olmayın diye. Ne? Demem e, o ki Galatasaray e, maç kazanıyor ama kan kaybediyor. Nasıl kaybediyor? Kadrosundan sakatlar veriyor ve kadro derinliğini erozyona uğradığını görüyorum. Yani işte Hakim Ziyech, Abdülkerim Bardakçı, şimdi Kaan Ayhan ne oldu bilmiyorum.
Nelson ne oldu bilmiyorum. Efendime söyleyeyim. Kerem soru işareti. Kerem'in sakatlanması ger- gerçi artı bir değer ama yerine oynayanların da ondan bir farkı yok ki. Hele o Icardi. Yani Kerem'e sövüp sayıyor belki tribündekiler ama Icardi nedir ya? Kaç maçtır yok herif ya. Ne topa giriyor ne bir şey yapabiliyor. Böyle bir, orada bitiyor. Rakip stoperin kucağında oynuyor. Zaten gitmeyi düşünüyormuş Inter'e. Sezon sonunda ayrılabilir Galatasaray'dan. Ama onun yerini dolduracak oyuncu da Vinicius olmasın yani. Bir zahmet yani. Bir zahmet yani. O, o, ben böyle bir rezil santrfor görmedim. Görmedim yani. Dipdiri oyuna giriyorsun. Maç eksiğin yok. Hazır futbolcusun. Kale önünde böyle dürtüyor topu. Aynı şeyi Bandırma Spor maçında da yaptı. Bakmayın siz attığı o boş kale golüne. Yani herif boş kale golcüsü, onu bile yapamıyor ya. Boş kale golcüsü yani. Önüne atacaksın, o da vuracak. Kafa topunda falan da yok. Buna futbolcu diye bir de para vermişler. Neyse, büyük bir para değil Allah'tan. Yani gelir gider bu adam ya. Bu kadar. Neyse. Bu kadar konuşma yeter. Daha devam edersem e, suç işleyeceğim ya da günaha gireceğim. İyi geceler.